Görsünler.
Bak ha, İbo'yu iyi çek. Buradan yukarı traktörleri iyi çek. Bak bu.
20 dönüm ayçiçeği ektik. Yağ pahalanacak dedi ya, çiçek de pahalanacak. Tahminlerimizle mücadele ettik. Sonuçta geçen sene 6 lira olan ayçiçeği bu sene 12 lira. Geçen sene 200 lira yağ tenekesi 600 lira.
Bu seneki verimlerden memnun değiliz. Geçen seneki verimler daha iyiydi. Bu sene 150 lira kadar, 100 lira kadar düştük dönümde ayçiçeğinde. Fiyatlar da umduğumuz gibi vermediler. Kuraklıktan bu sene yağışları az aldı bölgemiz.
Her sene 5 seneden beri ekiyorum bu çiçeği. Randıman güzel, verim güzel ama fiyatlar düşük. Bakarsak bağ oluyor, bakmazsak dağ oluyor. Görüyorsun işte.
Bu seneki ayçiçeği beklentimiz 15 lira ve üzerinde bekliyorduk. Ama maalesef 12 lira olarak açıklandı.
Sigara istiyor, sigara içeceğim.